Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu iPhone'da P D F dosyasında kelime aramayı nasıl yapabilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Diyelim ki internet üzerinden elinizde bir P D F belgesi var, bir doküman var ve satır satır milyonlarca kelime ve satır var içerisinde. Bunun içerisinden size lazım olan kısmı aramak istiyorsunuz. Bunun için e, Apple'ın yani iPhone'un Safari tarayıcısını kullanacağız. Safari'ye girdim ve ben Google Google'dan arama kısmına örnek P D F yazdım ve buradan Ankara Üniversitesi'nde yayınlanmış bir e, makalenin içerisine giriyorum. Gördüğünüz gibi P D F açıldı. Bir sürü sayfası ve kelimesi var. Buradan herhangi bir şey aramak istediğimizde mesela diyelim ki kurum kelimesini aramak istiyorum. Bunun için tekrar adres satırına geliyorum. Buradaki yazanı siliyorum ve buraya kurum yazdım. Kurum yazdığımda bakın Google ile aranın altında en altta bu belgede ara diyor ve yirmi tane eşleşen olduğunu söyledi. Bul diyorum. Ve şimdi bana bu kurum kelimesinin geçtiği yerleri sarı olarak gösteriyor. Buradan alt taraftan e, istediğiniz bölümüne gelebilirsiniz. Hepsine tek tek bakabiliyorsunuz. Bu sayede e, iPhone'da P D F dosya, dosyalarının içerisindeki kelime arama e, işlemini Google Safari'den yapabilirsiniz. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen sizlere faydalı olduysa beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.